Ya bu neslin, bu neslin anasını.
Akar aşıkların gözünün yaşı ah ettikçe erir.
This, this is, is not okay.
O gözlerin var ya.
This needs to stop.
Ne oluyor lan?
Link atıldı da ona bakıyordum.
Oha be.
Baba bak sen yanlış yapıyorsun. İzle babayı şimdi.
Eray sendeyim, sendeyim Eray.
Ayağından vurdum. Ayağından vurdum.
Ne yapacaksın sen bu akşam?
Beatbox abi. Yani normal beatbox.
En iyi vuruşum bence.
Oh shit. Here we go again.
Ya <laughs> ne kodum bu çocuklar ya. Ya yeter ya. Ya, ya ben kapatıyorum ya.
Arkadaşlar bu gizemi çözmemiz için videoyu sonuna kadar izleyin. Yatak odası en ak...
İyi akşamlar delikanlı.
Ne oluyor? Ne oluyor? Orada mı?
Annesi tırtıklı geliyor.
Burada söz konusu hak edilmiş bir dropsa o drop bana atılacak abi.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ananı avradını, bu ne lan?
Gel buraya gel.
Gel, Devam devam ona Ahmet devam.
Kolunu kopardım onun.
Gel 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 buraya gel gel.
Abi Allah aşkına Agro alsın. Hayır lütfen çıkma. Çıkma, çıkma niye çıkma?
Lütfen niye sattın?
Kördüm, yemin ederim kördüm.
Kör müydün? Flash mı yedin? Nasıl körsün ya? C S D iki bu.
Abi oy.
Oh my god! Wow!
Bu bomba buradan çek.
Neden neden neden? Neden?
Sonraki sonraki E T S yayınını Allah çarpsın açacağım.
Yeah, boy.
Yalıyorum değil mi ben?
Bana para ver, bana para ver.
Line up oluyorsunuz, yapmayın.
Ya öl be!
Has siktir ne?
Ulan sıra burada kaldı. Ya motherfucker! Ulan ne oynadım be? Ananı sikeyim, ananı ya getir ya.
Nerede o?
Bak ayrılmayın, ayrılmayın.
Ha, karı nerede? Karı bana yakın. Karı bana yakın, yemin edebilirim.
Harun burada odun modun yok.
Okey. üç, iki, bir, record. Ne diyeceğimi unuttum. Sil bunları. Hadi be! Boğazım burada. Ay, ay. Doğadan şırdan. Ailenizin boğaz kurutma içeceği. Ne bileyim işte.
Araya kaynamış.
Görünmez ol, hareket etme yazınıp chatten time out diyebilir miyiz?